Hep aynı yere oturuyor.
Bravo! Evet sevgili seyirciler, Barack Obama'nın asla ve asla izlemediği program Ünlüleri Tanıyalım'a hoş geldiniz. Bu akşamki konuğumuz Cenk Eren. Cenk merhaba, hoş geldin.
Merhaba, iyi akşamlar. Ya bir şey soracağım. Benim menajer bana anlatmadı. Bu nasıl bir program? Soru cevap mı yoksa hiç bilgim yok. Bir şeyler anlatır mısınız bana?
Hayır, anlatamam. Evet. Gözlerimizin dolu dolu olacak bir bağlantı yapacağız şimdi. Cenk Eren'in ebesi.
Eben mi?
Hı hı.
Evet eben. Eben. Ben senin ebenim Cenk, nasılsın? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Beni hatırladın mı?
Tanıdım, yüzün hiç değişmemiş.
Ha?
Ya manyak mısın? Ben nereden tanıyayım ebemi?
Bak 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 sen. Ben olmasam hala içerideydin. Dur belki yardımcı olur. Şu senin için bir şey ifade ediyor mu?
Hayır.
Etmiyor mu?
Hayır.
Zaten oyuncak benim için de bir şey ifade etmiyor. Ayrıca ben senin muhasebecin değilim. Ben Hasibe Eren'in... Ayrıca ben senin eben değilim. Hasibe Eren'in muhasebesiyim.
Ha.
Hoşça kalın, iyi yayınlar.
Deminki adam manyak herhalde. Ben nereye geldim? Ya nasıl program bu?
Akıl dolu bir program. Evet, şimdi stüdyoya dönüyoruz. Bahadır Bey.
Bahadır mı dedi o? Bir saniye. Evet, herkese iyi akşamlar. Cevdet Emre Bey hoş geldiniz.
Cenk Eren.
Olsun, bence Cevdet sana daha çok yakışıyor, bunu bir düşün. Neyse Cafer'cim, konumuza dönelim. Acaba bana Hülya Avşar'ın telefon numarasını verebilir misin?
Vermem tabii ki.
Çok güzel. O zaman şöyle yapalım Cemal'cim. Sen bana Candan Erçetin'in plakasını ver, ben şehir şehir arayıp onu bulurum. Benim biraz vaktim çok.
Keşke o vaktini biraz akıl için şey yapsan, kullansan.
Ha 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 ha! Çok komik. Çok komiksin Cemil. Çok komik. Tamam hadi. Şu Hadise'nin TC numarasını ver. Yaptığın şaka komikmiş gibi güleceğim. Hadi anlaşalım hadi.
Ya arkadaşlar sen sapık mısın ya? Niye istiyorsun benim sanatçı arkadaşlarımın numarasını benden?
İşte hep böyle yapa yapa Cemal'cim halktan uzaklaştınız. Ne var yani bir halk olarak biz bir ünlüyü gizlice takip edip çıkma teklif etsek? Ne var? Belki bir ilişki yaşayacağız. Sen belki bir aşka mani oluyorsun şu an Coşkun. Ayıp değil mi sana? Ya benim Cemal Eren Hanım'a başka bir sorum yoksa.
Cenk Eren. Böyle bir şey olamaz.
Evet.
Ha, nedir bu ya?
Nedir efendim?
Anlamadım. <laughs>
Doğru. Müdahale etmeye gerek kalmadı. Evet. Siz bey?
Cenk,
Gecede ne kadar alıyorsun?
Sana ne?
Ya bırak. Sen Etiler'de sahne alıyormuşsun.
Evet, Etiler'de sahne alıyorum.
Kaça alıyorsun? Ucuzsa söyle biz de alalım. Bak Beylikdüzü'nden de sahne al. Oralar değerlenecek.
Vallahi Allah sana akıl fikir versin. Önce ben sana bir akıl alayım hayrına.
Bırak! Bırak ya! Ceketi kaça aldın? Sen kesin kazıklanmışsındır şimdi.
Ben bu programa geldiğim için kazığı yedim bence. Bu nasıl program ya?
Kendi diyen kendi olur, kendi diyen kendi olur. Evet, muhteşem program devam ediyor. Bayan?
Evet, ben de bir soru sormak istiyorum. Şarkıcı olmasaydınız ne olurdu?
Hele şükür ya, ne güzel bir soru geldi. Çok teşekkür ederim bu güzel sorunuza.
Yok, yanlış anladınız beni. Ben güzel bir şey sormadım. Yani diyorum ki şarkıcı olmasaydınız ne olurdu? Oldunuz mu ya? Bu mu yani? Ya ne olurdu olmasaydınız ya? Ölür müydünüz yani? Bu oldu mu? Sen memnun musun yaptın işte? Onu soruyorum.
Evet.
Ha?
Memnunum, memnun.
Memnun, memnun, memnun. Ha, ben o zaman tamam. Ben o zaman şu an ilham geldi. Ya size bir şiir yazdım, onu okumak istiyorum.
Buyurun.
Ha, ilham öyle mi geldi?
Ha, geliyor.
İlham geldi ama yazılı.
Ha, ne attım? Evet. Şiirimin adı Cenk Eren.
Ya.
Cenk kim? Eren kim? Bir tane isim yeter. Ya sana kim verdi değer? Sevmiyoruz seni. Git artık yeter. Nasıl şiir?
Ağlattı.
Şurama dokundu.
İçimden geldi çünkü.
Puh!
Ah! Ağzıma tükürdü.
Dua et ağzını etmedi.
Sevgili seyirciler, Cenk Eren'in bunu çıkardığı program tüm hızıyla devam ediyor. Beyefendi.
Bir imza alabilir miyim?
Ver. Ya kardeşim ben niye Oktay Kaynarca'nın fotoğrafını imzalıyorum?
Oktay Kaynarca değil miymiş?
Benziyor.
Önemli olan ünlü olmak. Şimdi kaç tane şarkı ezbere biliyorsun?
Biliyorum işte biraz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç tane ezbere biliyorsun?
Biliyorum biraz ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç tane?
Yeter vallahi sinirleneceğim.
Cevap vermiyor. Bence sen şarkıcı değilsin. Sence?
Değil.
Sence?
Hiç değil.
Sence?
Değil, değil.
Değilsin. 1, 2, 3, 4. Gülme ya, cevap ver. 5, 6, 7, 8.
Vallahi çığlık atacağım. Aa, yeter be.
Aa, çok güzel şarkı. Bravo, ağzına sağlık.
Bitti mi şarkı?
Müthişti.
Ben de beğendim.
Uzun hava gibi.
O dediğinde bence sesi güzel.
Güzel.
Uzun hava.
Şarkı söylesen de dinlerdik aslında.
Aynen.
Yeter vallahi daraldım. Bir şarkı söyleyeyim de gideyim ben.
Evet, söyleyin buyurun.
Bir şarkımız vardı.
Hı hı. Peki adı neydi?
Bir şarkımız vardı.
Tamam, adı ne?
Şarkının adı bir şarkımız vardı.
Evet, Cenk Eren şarkının adını unuttu galiba.
Şarkının adı bir şarkımız vardı.
Oh, şimdi de çevir kazığı yanmasın. Evet sevgili seyirciler, genç kızların sevgilisi ünlüleri tanıyalım bu hafta sona eriyor. Cenk Eren!
Kaç yıl oldu bilmem, geçti seneler. Ne mektubun geldi, ne de bir haber. Bir bilsen ben nasıl özledim seni. Sevgilim sen beni özlemedin mi? Kaç yıl oldu bilmem, geçti seneler. Ne mektubun geldi, ne de bir haber. Bir bilsen ben nasıl özledim seni. Sevgilim sen beni özlemedin mi? Bir şarkımız vardı, hatırladın mı? Duyunca üzülüp ağlamadın mı? Hani gözlerime bakıp söylerdin, o mutlu günleri özlemedin mi? Bir şarkımız vardı, hatırladın mı? Duyunca üzülüp ağlamadın mı? Hani gözlerime bakıp söylerdin, o mutlu günleri özlemedin mi?
Unuttun mu beni, çok sevdiğini, ömrümce yolunu beklediğimi, bir zamanlar saran senin elini tutmasam da bile özlemedin mi? Unuttun mu beni, çok sevdiğini, ömrümce yolunu beklediğimi, bir zamanlar saran senin elini tutmasam da bile özlemedin mi? Bir şarkımız vardı, hatırladın mı? Duyunca üzülüp ağlamadın mı? Hani gözlerime bakıp söylerdin, o mutlu günleri özlemedin mi? Bir şarkımız vardı, hatırladın mı? Duyunca üzülüp ağlamadın mı? Hani gözlerime bakıp söylerdin, o mutlu günleri özlemedin mi?